Bir, iki, üç, kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M L P Wishes kanalınız Çikolata. Ben de Pofuduk. Bugün bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz soru cevap adlı video. Hayır, soru cevap değil. Ne peki? Ben size söyleyeyim mi? Bu cevap hem duyuru hem de aslında iki duyuru. İki duyuru yapacağız. Şimdilik hoşçakalın. Senin yüzünden her şey. Sırf senin yüzünden. Evet arkadaşlar. Bugün iki tane duyuru yapacağız. Bir, birincisi arkadaşlar ben soru cevap videosu çekiyorum. Ee, bu videonun altına sor-, sorularınızı yazın. Ee, şunları sormayın. Adın ne? Ee, hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi ilde yaşıyorsun? Ve hmm, hmm, şey neydi? Ee, başka yoktu. Adın ne ve hangi şehirde yaşıyorsun? Bunları sormayın. Ee, sorabileceğiniz sorular. Yani çok fazla örnek vermeyeceğim. Kaça gidiyorsun? Kaç yaşındasın? Ee, şu ben ne? Ondan sonra e, en sevdiğin yemek, en sevmediğin yemek, en sevdiğin iş, en sevmediğin iş, e, e, en sevmediğin pony, en sevdiğin pony, ay, en sevdiğin pony, en sevmediğin pony, hmm, veya buna benzer sorular. Ama illa sevdiğin, yani sevdiğin veya sevmediğin diye yazmanıza gerek yok. Başka türden de yazabilirsiniz. Mesela on yedinci kattan atlamak, pardon, yirminci kattan, yirminci kattan atlamak mı yoksa, e, yedinci kattan atlamak mı? E, ölmek mi, yaşamak mı? Minişlerin kaybolması mı veya, e, kanalın kapanması mı ve onun gibi sorular sorabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sorularınızı yazmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Kaç aboneydik? on mu? on, on beşe geliyoruz yani. on beşe yaklaştık neredeyse. Ee, umarım on beş abone olurum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, dediğimiz gibi yorum atmayı ve yorum... Neyse hoşçakalın. Hadi bay bay. Hadi kapat kapat. Ya kapat. Kapan. Kapansana. Öyle kapanmıyor. Bilmiyor musun? Gel. Video izleyek.